Merhaba. <laughs> Sabah yetişkin kedileri dışarı saldım ama hava soğuk. Tek tek camı vuruyor. Gireceğim diye. Gel bakayım gel. Evet. 4 kediyi salmıştım. Uyanıklardan şey geri döndü. Sen de mi gideceksin? Soğuk lan. Hadi çık bakayım da bir boynun ölçüsünü al. Hı? Hı? Dışarısı bayağı soğuk. Öyle böyle değil. Evet. İyi giyinmemiz lazım. Öyle görünüyor. Atkıyı bile alabilirim. Oy. Evet, atkıyı bile alabilirim. Ah. Ne yapıyorsun lan sen burada? <laughs> Dur bakayım. Çamaşır sepeti düşmanları sizi. Evet, çok mu seviyorsunuz? Evet. Akşam çamaşırları yıkamıştım. Şunları kaldıralım. Evet. Dışarı asmanız enerjimiz olur mu bilmiyorum. Bu soğukta. Evet. Kızım girme makineye. Biliyorum seviyorsunuz böyle şeyleri de. Ay. Ay. Kısmet olur. Şey yaparsak 3-5 dönüm yer bir yer alırsak o zaman size oyun parkı da yaparım. Gerçi yeterince ağaç olursa oyun parkına ihtiyacınız olmayacak. Evet, şimdi bunu dışarı mı açsak, içeride mi bıraksak karar veremedim. <laughs> Pencereyi açınca havanın soğukluğu hissettiriyor. Vay be. İçeride 5-6 tane kedi var. Ev bomboş görünüyor.
Biri dese 5 kedim var, 6 kedim var. Oo ne çok dersiniz. 9 kedi var evde şimdi. Harbi ev bomboş görünüyor. Evet. Şimdi saatimiz 5'i çeyrek geçiyor. Saat 5'i çeyrek geçiyor. Güzel. Öfke. <laughs> Arkadaş olmaya çalışıyorlar. Bizim Sado seninle arkadaş olmaya çalışıyor. İyi, eski şeyini bıraktı. Boğuşmaları bıraktı. Aslında boğuşmaları bırakmadı da. Paldır küldür gidiyordu üzerlerine. O huyunu bıraktı. Evet. Şimdi bir ara vereyim. Ben gideyim çamaşırlarımı bir asayım. Bugün yağmur yoktur muhtemelen. Varsa da, yağmur yağarsa da artık kısmet diyeyim. Gel gel. Gel. Çili. Gel Çilim. Evet. Yoşi ve Miyamoto sevgili oldular. Şimdi avare aşıklar geziyorlar dışarıda. Bakalım ne zaman dönecekler. Evet. Şimdi bir ara vereyim. Devam ederiz. Tekrar merhaba. Evet. <laughs> Bebiş. Oh. Birazdan yola çıkacağım. Loti <laughs> sevgi gösterisinde bulunuyor bana. Benim tatlı bebişim. Benim tatlı bebişim. Oy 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 oy. Garibi özledim. Ha, aklıma geldikçe gözlerim yaşarıyor. Ay, içim burkuluyor. Evet, yavru kediler ve Sado dışında yetişkinlerin hepsi dışarıda şu an. Bir ara bizim Yuki de dışarı çıktı. Koridorda bir ses duydum. Acaba Miyamoto mu geri döndü diye kapıyı açtığımda Yuki dışarı fırladı.
<laughs> Ama dışarısı öylesine soğuk ki çok geçmeden geri döndü. Kapıda miyav aç kapıyı, miyav miyav aç kapıyı diye seslendi. Onu içeri aldık. Oy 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 oy. Çok fazla zamanım yok. 45 dakika içerisinde giyinip çıkacağım. Dört yattım. Bizimkilerden gelen giden var mı bakın. Öfke, iyi misin? İyi misin bebişim? Hı? İyi misin bebişim? <laughs> Anam benim güzel bebişim. Hadi bakalım. Ah, ne oldu? Hı? Yuki. Gelen giden var mı Yuki? Sabah neşeyle. Dur. Bizim Cesur'la Hakan'ın karnını da doyurduk. Bu saatlerde Pamuk Prenses falan gelmez. Şey dolaşıyordu ortalıkta. Keleş kapıya kadar gelmiş. Ama içeri girmedi. Seslendim, içeri girmedi. Evet, muhtemelen karnı aç olsa gelirdi. Sen burada mıydın? Ben sen tekrar dışarı çıktı sanıyordum kız. Güneş. Bebişim benim. Çıkacak mısın? Dışarısı soğuk değil mi? Hadi sen de çık. Hadi çıkabilirsin. Akşama kadar dolaşacaksınız. Sabah erken olduğu için pek bir şey yemek istemiyorlar. Birazdan dışarı çıkacağım için tamam tatlım, tamam tatlım, tamam ben seni sevmez miyim ben? Ah, akşama kadar aç aç dolaşacaklar. O yüzden biraz tedirginim onların bu kadar erken çıkmasına ama ben gitmeden geri dönerler umuduyla pencereyi açtım. Ve yetişkinler şu an dışarıdalar. Bu soğuğa rağmen ne kadar soğuk o da tartışmalı. Aslında az önce çıkıp çamaşırları astım. Ah. Bebişim benim, bebişim benim, bebişim benim. Şapşik bebişim benim.
Evet, kapıyı pencereyi açtığımda içerisi inanılmaz, dışarıdan inanılmaz soğuk geliyor ama dışarıda olunca o kadar hissedilmiyor tabii. Bu görece bir şey. Sürekli dışarıdaysanız soğuğu hissetmeyebilirsiniz. Ama sıcak bir yerden çıkıp bir yarım saat dolaşıyorsanız soğuğu iliklerinize hissedebilirsiniz. Bu da var. Neyse, göreceğiz. Muhtemelen bizimkiler bir kenara sığmışlardır. Oh ya Rabbim benim. Bebişim, bebişim, bebişim. Kahvemi içip hemen giyinmeye başlayacağım. Duşumu akşamdan aldığım için bu sabah rahatım. Evet. Ben gitmeden gelirlerse akşama kadar da evde hapis kalacaklar. Bir de o var. 10 saat, 12 saat. Ama diğer türlü de sokakta aç kalacaklar. Giderken <coughs> bir kap ciğeri şey atacağım. Sokaktaki kediler için bir köşeye atacağım. Orayı keşfettiler. Gelip gidip oradan atıştırıyorlar. Akşam geldiğimde bir şey kalmaz herhalde. Oh. Evet. Onu göreceğiz. Pisi pisi. Diğer komşular kuru mama falan veriyorlar. Allah için kedilerin dışarıda yiyecek bulamama gibi bir dertleri yok ama işte bizimkiler gibi önlerine tavuk koyuyorum, burun kıvırıyorlar. <laughs> Haşlanmış tavuk koyuyorum, burun kıvırıyorlar. Ondan sonra ciğer koyuyorum, burun kıvırıyorlar. Yaş mama koyuyorum, burun kıvırıyorlar. Kuru mama koyuyorum, burun kıvırıyorlar. Ama göbüşler de dolu. <laughs> Göbüşler de dolu. Karınları tok olsun, sağlıkları yerinde olsun da. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şimdi sağlığı bozulmuş gibi görünen, olağanüstü kritik durumda olan bir tek Yoşi vardı. Yoşi de aşk peşinde. Bizim Miyamoto ile sevgili oldular.
Gözü dünyayı görmüyor. Sabah bir şeyler yesin diye önüne şey koydum. Haşlanmış tavuk koydum. Hı. Şöyle bir atıştırdı bıraktı. Hızla kilo kaybediyor. Dişinin son durumuna bakmadım. Akşam bir daha yoklarım. Diş etleri halen devam ediyorsa, o problem halen devam ediyorsa kremini sürmeye bir süre daha devam ederiz. Evet, diş kremini sürdük mü, sürdükten sonra bir şeyler yemeye başladı ama yarayı kapattık mı bilmiyorum. Bir daha yoklamamız lazım. Buna fırsat olmadı. Dün hovardalık yapacağım diye. Habire dışarıdaydı. Evet. Bebişim. Güzel bebişim. Evet, bugünlük burada bırakayım. Saat 6.30'a geliyor. Çok fazla zamanım yok. Kahvemizi bitirelim. Sonra devam edelim. Sonra yola çıkarız. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> O nasıl bakış lan öyle? O nasıl bakış? He? Öfke. Oy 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 oy. Büyük annesine benziyor. Nefer ikimize benziyor Öfke. Onun da huyu böyleydi.